Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 27 Şubat 2025 günlerden Perşembe günü, hafta sonuna artık yaklaşıyoruz. Haftayı bitiriyoruz diyebiliriz. Yarın haftanın son günü olacak ve piyasalar nasıl kapatacak merak konusu. İşin açıkçası dolar TL'de beklediğimiz noktada değiliz. Dolar TL'de bir yükseliş beklentisi en azından 36.80'leri bekler haldeydik. Beklentimizi şu an için karşılamadı diyebiliriz. Hemen böyle girelim konuya. Çünkü has altındaki beklediğimiz rakamlar geldi. Özellikle has altın kademeli alışları gerçekleştirecek noktaya ufak ufak geldiğini söyleyebiliriz. Gümüş de hakeza öyle. Gümüş tarafında da bir miktar özellikle alış yapacakların yüzü güldüğünü söyleyebiliriz. Ama enteresan bir şekilde bugün nasıl da Kuyumcu Kent Kapalı Çarşı sizin tarafınızdan satışların olduğu günlerden bir tanesiydi. Ciddi anlamda, kuvvetli anlamda satışlar vardı. Tabii ki daha düşecek, daha fazla düşecek gibi rüzgarlara tabii ki düşünen insanlar. Evet, düşmesini biz de bekliyorduk. Ve düşmesini bir miktarda söylemiştik. Yine bir miktar daha düşeceğini de söylemeye devam ediyoruz. Ama burada kademeli alışların devam edebileceğini veyahut da altının yukarı yönlü ivmesinin devam etmeyeceği anlamına gelmez. Altın tarafındaki hedefler belli. Sene sonuna kadarki süreçte 4200-4400 kademeli olarak görebileceğimizi, ons tarafına tekrardan 3000 üzerine çıkıp 3000 üzerine çıkmamıştık ama 3000 üzerine çıkabileceğimizi, 3200'lerin test edebileceği düşüncesindeyiz ki özellikle ons tarafında buna hazırlıklı olmamız gerektiğini unutmayalım. Bugün veri günlerinden bir tanesiydi. Veriler vardı. Veri ne vardı? Devam eden işsizlik sigortaları başvuruları verisi vardı Amerika tarafından gelen. Ons altını olumsuz etkileyecek şekilde geldi. Burada 1862K. 1870 beklentiymiş, 1862 şeklinde gelmiş. Yani devam eden işsiz sayısının az olması, işsizliğin azalması enflasyonu olumsuz bir şekilde etkiler. Enflasyonun olduğu anlamına gelir. Enflasyonun olduğu anlamına gelmesi de burada faiz özellikle indirimini bekleyenler için olumsuz bir durum tabloya çıkar. O faiz indirimi olmazsa da altının tabii ki yükselişi beklenmez. Ons altının yükselişi beklenmez. Bu veriyi böyle değerlendirebiliriz. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi tam tersi geldi. 242K şeklinde açıklandı. Beklenti 222 idi. Önceki de 220 idi. Beklentinin de üzerinde işin açıkçası ve öncekinin de üzerinde. Bu da ons altını aslında olumlu etkileyebilecek bir şekilde olduğunu söyleyebiliriz ki burada Mart ayında bir faiz indirimi beklemeyen piyasanın olması aslında ons altının veri akışıyla etkilenebilecek bir vaziyette olmadığını bize gösteriyor. Burada bizim düşüncemiz neler? Nisan boş geçip Haziran aylarına kadar süreçte Mayıs, Haziran ayından bir tanesinde artık bir faiz indirimi 25 baz puan, 50 baz puan gibi bir faiz indirimi FED tarafından bekler hale geleceğiz gibi duruyor. Bizim tarafımızda belli zaten. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası son yaptığı hamleyle beraber Mart ayında 250 baz puanlık bir faiz indirimi ve bundan sonraki süreçte de her ay zaten bu sene yanlış hatırlamıyorsam 9 faiz açıklaması gerçekleşecek. 200 baz puan şeklinde indirim gerçekleştirerek sene sonuna kadarki süreçte %30 bandına kadar getirebilecek bir faiz beklentisi içerisindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası adımlarını bu şekilde atarken FED tarafı daha ağır adımlarla gittiğini biz görebiliyoruz. Veri tarafında demişken özellikle yarınki veri en azından bugünkü veriye göre daha önemli olduğunu söyleyelim. Yarın ne var?
Kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi verisi var. Aylık bazda 0.3 beklenti, %0.3'te öncekiymiş. Bunun dışında kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksinin yıllık bazda olanı var. %2.6'ymış. Önceki %2.5 beklentiymiş. Beklentinin karşılanacağını ben düşünüyorum. %2.5 şeklinde geleceğini düşünüyorum. Çekirdek kişisel tüketim giderleri aylık bazda 0.2 öncekiymiş. 0.3 beklentiymiş. Bir miktar yükseliş beklentisi içerisinde yine bence beklentinin karşılanacağını düşünüyorum. Çekirdek kişisel tüketim giderleri aylık bazda, yıllık bazda ise düşmesi planlanıyor. %2.8 iken beklenti %2.6 şeklinde, %2.6 karşılanabilecek gibi duruyor. Kişisel gelir aylık bazda 0.4 0.4 şeklinde beklenti ve yine gelebilecek olan önceki olan işin açıkçası bu şekilde. Kişisel giderlerde 0.7 iken düşmesi ciddi anlamda beklenen veri 0.2 şeklinde beklenti açıklandı. Böyle veriyi hızlı bir şekilde anlattım ki işin açıkçası fiyatlara olan etkisi ne yönde olacak bunu değerlendirelim. Şimdi benim düşüncemde ons altında zaten özellikle kar satışlarının hızlanabileceği. Burada Ukrayna-Rusya arasındaki barış priminin, çünkü savaş primi vardı üstünde zaten. 2956'lara kadar test edilmiş bir ons vardı. Kar satışlarıyla beraber özellikle Ukrayna-Rusya arasında çünkü son açıklamalarda işte Amerika'nın da zaten devreye girmesiyle beraber Ukrayna tarafında Ukrayna'ya özellikle bu konuda baskı yapmasıyla beraber bir barışın olabileceği yönünde ve ons altında 2821'e kadar geri çekilme opsiyonumuzun önünde olduğunu söyleyebiliriz. 2820'lerden dolma seviyemiz biraz daha hızlanabilir bu seviyeye göre. Bunun altında da 2800'ün altında 2760'lı kademeli olarak görebileceğimiz maksimum destek noktaları gibi duruyor. 2750-2760 bandı arkadaşlar benim düşüncemde. Rakamsal olarak etkisi ne olur? Daha önce de belirtmiştim. Dolar TL'nin yatay seyir bir miktar hatta düşüşüyle beraber destek noktasında gezmesiyle beraber diyelim 36.40 seviyesinde geziyor. Has altında 3415'li rakamları gördük. Gün içerisinde 3400'ün altındaki rakamlar, 3300'lü rakamlar, 3300-3350 bandı rakamlar doğal rakamlar gibi duruyor. Has altın alım noktaları gibi duruyor. Bunu özellikle söylemekte fayda var. Çünkü has altındaki hedefimiz belli. Videonun başında da ilettim. 4200-4400 kademeli bekliyoruz. Hani bu rakamlar aralığında kalabilecek bir has altın sene sonuna kadar beklerken aydan aya toplamanın mantıklı olabileceği düşüncesindeyim. Yani bu rakamlara kadar zaten şöyle söyleyeyim 3500 üzerine çıktığımız gibi geldiğimiz rakamlarda zaten bir varlık alımına ulaştıysak geçtiğimiz haftaki videolarımda ilettim. İşte konut alımına hedefim var, ulaştın, sat, geç. İşte araç alımına yaklaştın, artık al, geç. Yani bu durumda olmamız gerektiğini unutmayalım dedim. Aylık bazda toplamalarımızı gerçekleştirelim mi? Gerçekleştirelim. Paramızın tamamıyla altın alalım mı? Hayır, almayalım. Bu soruların cevaplarını vermiştik, söylemiştik ve buradan da yine devam ediyoruz söylemeye. Ons altında bir miktar gevşeme daha devam edebilir. Buralardan alım noktası gerçekleştirilebilir.
Gümüş TL'de 38,5-39 rakamlarına yaklaşık bir rakam varken gümüş alayım mı hocam diyenlere sorumuzun cevabı almayalım olmuştu ve sorumuzun cevabı yerini buldu. Ben gümüş TL'yi 37,5'lardan eklerim dedim. 37,5 rakamlarına geldi. Bir miktar buradan eklerim. Kademeli bir şekilde 37'lere kadar gevşerse de yine eklerim. Gümüşteki maksimum TL zaten rakamları şu an için göstergede bu. Rasyoya baktığımız zaman zaten 91-92 seviyelerine kadar gelmiş. Yani altının daha pahalı olduğu bir dönemde olduğumuzu unutmayalım. Altından gümüşe geçen sayısı da zaten bugün özellikle aile üyelerinden fazlaydı. Ufak ufak böyle altının %10'unu %20'sini çıkartıp gümüşe geçmiş veyahut da geçmeye çalışan vardı ve ben de bundan mutluluk duydum işin açıkçası. Çünkü gümüş hiç elinde yoksa gümüşün sepette tutmanın bir miktar mantıklı olacağı düşüncesi içerisindeyim. Sepetlerimizi nasıl kuruyoruz çünkü? Ben kendimce 4 birim altın, 1 birim gümüş, 1 birim de platin, paladyum karışık şekilde tutarak planlamamı yapıyorum. Onun dışında 1 birim borsa, 1 birim kripto tarafında, 1 birim fon tarafında, 1 birim Amerikan borsaları tarafında yatırımlarımı gerçekleştiriyorum. Böyle bir sepet dağılımım var benim. Şu an için bunun dışında diyebileceğimiz gümüş TL bazında dedik ki alım fırsatında noktalarında gümüş ons tarafında 31,5'lar demiştik. Bizi mahcup etmedi elhamdülillah Rabbim ve 31,5'lu rakamları gördük. Gümüşün ons tarafında sosyal medya Instagram üzerinden Gökay Tuğsavrol hesabım. Oraya mesaj atan insan sayısı Allah razı olsun, yorum yapan sayısı fazlaydı. Sizlerden de Allah razı olsun. Ne mutlu. Yani o rakamlardan almış, almamış bu rakamları bekleyen insanlar olmuş ve değerlendirmesini gerçekleştirmiş. Ben daha sizden mutluyum. Bir malı çünkü ne diyoruz? Alırken kazanırız. Doğru rakamlardan alırsak kazanırız. Ve bana kalırsa da bu rakamlar şu an için en azından şu anın doğrusu gibi gözükmekte. Alım fırsatı olmak kaidesiyle yatırım tavsiyesi olmamakla tabii ki. Gümüş dolara karşı da 9.98 dolar alış, 1035 dolar satış şeklinde gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Borsamıza bakalım. Borsamız BIST 100 9740'lardan geziyor şu an. Pozitif kapanış yapacak gibi duruyor. Beklentimiz 9400'ler. Her daim sayıyoruz bunu. 9600'lerde destek noktasına kırmış. 9500'lere kadar inmişti. 9400'lere geri çekilme ihtimali olduğunu düşünmüştüm. Ve devam ediyor bu düşüncem. Öyle söyleyeyim sizlere. Fakat bu tabii ki uzun süreli olacağını düşünmüyorum. Haziran'dan sonra yükselişlerin başlayacağını, sene sonuna kadarki rakamsal olarak önümüzde 11.500 bandının olduğunu söyleyebiliriz borsa tarafında. BIST 30 10.904, BIST Banka 15.202. Göze çarpan popüler şöyle hisselere baktığım zaman Kontrolmatik 30 liralarda, Türk Hava Yolları 10 doların altında yine 315 dolarlarda, Astor 109, Tüpraş 128, Erdemir 22.36. Bana kalırsa sepetlerin eklenebilir seviyesinde olduğu vaziyette diyebiliriz. Özellikle bu kıymetli şirketler, BIST 100 içerisindeki birçok kıymetli şirket gibi.
Kripto tarafına baktığımız zaman kripto tarafında gevşeme sürüyor. Alım noktasına gelmiş olan bir kripto tarafı var. Bitcoin 84.400'lerde, 85.000'in altında hatta fiyatlandığını görmekteyiz. Buralardan kademeli toplamanın mantıklı olacağı düşüncesindeyim. En azından %50 varlıktan giriş yaparız. Yine 82.000 dolarlara gevşeme opsiyonu olursa da oralardan toplama yapma ihtimalimiz olabilir. Bana kalırsa Ukrayna-Rusya barış, yani özellikle barışla alakalı açıklamalar sonrasında riskli varlıklara yatırım kayışı olacaktır. Altın tarafında satışların gerçekleşip bu da riskli varlıklar tarafında neye kayış olur? Kripto tarafına olacak gibi duruyor. Ben sepet yapmanın mantıklı olduğu düşüncesindeyim. Yine sormuşsunuz yorumlardan, yine cevap vereyim. Yorumlara cevap veremeyebiliyorum yoğunluğumdan dolayı. Hem kendi işlerim hem ailem biliyorsunuz. Bilenler bilir tabii ki. Elhamdülillah yeni bir evlat dünyaya geldi. Hepsine sahip çıkıp hepsine vakit ayırmaya çalışıyorum. Buradaki aileme de vakit ayırmaya çalışıyorum. Kripto tarafındaki Paribu, BTC Türk, Binance'ın global tarafına, ayrıyetten de Bitlo tarafında 4 tarafa riskimi bölmüş, soğuk cüzdan tutmayıp yatırımlarımı gerçekleştiriyorum. Altcoin ağırlıklı sadece Ethereum, Ripple, tabii ki diğerlerinden de var ama ağırlığım Ethereum, Ripple'da. Onun dışında Bitcoin tarafında yatırımlarımı yaparak devam ediyorum. Altcoin'lerde hedefsel olarak önümüzde Sol 137 dolar. Şu an için fiyatı Doge 0.20, ADA 0.65, TRX 0.22, Link 125, AVAX 22.35 şeklinde fiyatlanmakta. Bugün çok özellikle video uzun tutma amacında değilim. Konut tarafındaki, otomobil tarafındaki fikirlerimi her daim iletiyorum zaten. Detaylı yine değerlendirmem de olur. Yarın cuma nasipse, cumartesi günü de zaten daha müsait oluruz. Detaylı değerlendirmem olur. İnşallah yollara düşen herkesi beklerim. İstanbul Bahçelievler, Kuyumcu Kent, Harem Altın. Ben sizleri görmekten, başımın üstünde ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Her daim de iş olsun olmasın diyorum. Çayımı, kahvemi kendinizi tanıttıktan sonra zaten ayrıyetten aile üyesi dedikten sonra işin tamamen bana kalırsa ben çünkü bana vakit ayırmış, videoyu seyretmiş, bir şeylerden elinden geldiğince bilgi edinip bir şekilde bir yerlere ulaşmaya çalışmış. Benim çabam, benim onlara karşı ilgim alakam çok daha başka oluyor. Görüyorlar zaten gelenler. Her daim de böyle olacak. Aile üyesi diyorsak boşuna demememiz gerektiğini ben hiçbir zaman unutmayalım diyorum. Elimden geldiğince de destek neye olabilirsem o kadar da mutlu olurum. Zaten daha kafadan sabah yola çıkarken bugün özellikle her daim elimden geldiğince böyle artık videonun sonuna geldik. Seyredenler seyretti. Burada artık genel konularla alakalı bahsedebiliriz. Ben son böyle açıyorum radyodan veyahut da işte kendi telefonumdan müzik olarak. Dünyada ölümden başkası yalan diye bilenler bilir zaten şarkıyı. Ondan sonra o yüzden ölüm var. Birbirimize iyi olalım, iyilik yapalım, mutlu edelim, mutlu olalım. Derdimiz bu olsun. Geri kalan zaten Allah nasip ederse, nasipse oluyor. Bunun başka yolu yok. Öyle söyleyeyim sizlere. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için Allah razı olsun.
İnşallah iyi yerlere ulaşmıştır. Elinizden geldiğince siz de paylaşırsanız, iyi yerlere ulaşırsa o kadar da mutlu olurum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ne diyoruz? Ömrümüz varsa inşallah yarın tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.